Ben şimdi Nastya'dan gördüm.
Nasıldan gördün?
Ama izin var ama çok keyifli gitmem lazım.
Evet. Kreşe gitmen lazım.
Ama öğretmen güzel ki ama
Öğretmen neden kızsın sana anneciğim?
hayır, ödevimi yapmalısın.
Ha, ödevini yapmazsan. Yapıp gideriz biz de. Neden yapmayalım ki?
Ama ödevimi çok sıkılıyorum.
<laughs> Ödevlerden sıkılıyorsun. Daha ödev yapmadık ama bu yaptığımız bir deney. Deneyi nereden öğrendim dedin? Bu deneyi nereden öğrendim dedin annem sen bana? Anneciğim. Deneyi nereden öğrendin? Söyler misin?
Bak yaptım.
Oo, ama bir şey değil mi? Hep yeşil renk yapmışsın. Biraz farklı renk kullanır mısın?
Bak tamam, kalp yapayım.
Bak ben mor renkte bir kalp yaptım kızıma. Şimdi arkaya da daha farklı bir renk yapacağım. Bu böyle çünkü.
Tamam.
Sarı olsun. Mor sarı olsun. Aslında sarı kırmızı yapsaydık tam bizim takım. Daha iyi olurdu değil mi Seracık? Yine bir kalp yapacağım kızıma. Sen ne yapıyorsun anlatır mısın?
Ben yaptım bile.
Ne yaptım bile? Nasıl görmedim?
Yap. Gördü.
Göster.
Gösterdim bak. Bak şimdi kapatıyoruz.
Biz kapatıyoruz. Evet. Ne yapıyoruz?
Çünkü bitti.
Seninki bitti. Bak ben ne yaptım? Şöyle bir şey yaptım senin için. Ve arkasına da
Nerede?
iki tane gördün mü anneciğim? Şimdi suyumuzu getiriyorum.
Hı. Şimdi ben.
Dur bekle. İlk önce ben yapayım bunu da. Tamam mı? Dur bekle anneciğim. Şunu şöyle tutalım. Biraz yer açalım. Kamerayı da şöyle tutalım. Bak.
Hı.
Deneyeyim mi?
Tamam ben.
Hazır mıyız?
Hadi.
Deniyorum. Evet. Gördün mü? Gördün mü?
Nasıl ben de.
Birleşti. Renkler birleşti, değil mi?
Ben odaya.
Evet, sen de koy anneciğim. Sen de koy. Hadi sen de koy. Suyun üzerine koyabilirsin.
Nasıl?
Onlar da birleşebilir. İçine koy peçeteyi.
Nasıl koyacağım? Sen ne yapıyorsun?
Bak bunu alıp direkt koyacaksın üstüne.
Tüm renkler karışacak, gördün mü? Hepsi bir peçetede olmuş gibi, değil mi? Oo, başardık mı sence de bu deneyi?
Başardım.
Çak. Tebrik ediyorum seni.
Bir de yapalım.
Bir daha yapalım. Bir şey diyor musun? Peki videoyu kapatayım.
Ben öğrenmem lazım. Ama kapatıyoruz artık. Bye bye.
Öğrenmesi lazım. Kapatıyoruz artık. Annesi öğretecek değil mi anneciğim?
Ah, düşüyordum.
Tospikim. Düşüyordum, tamam. Görüşürüz Seracığım.
Görüşürüz.